Yüzüklerin Efendisi serisini sevenlere müjde. Yepyeni bir filmimiz oluyor. Adı da The Hunt for Gollum. Peki film ne zaman çıkacak? Film neyi anlatacak? Filmde hangi oyuncular olacak? Eski seriden tanıdığımız, bildiğimiz oyuncular bu filmde olacak mı? The Hunt for Gollum'la ilgili bu zamana kadar çıkan bütün ama bütün haberleri derlediğim videoma hoş geldiniz. Herkese merhaba, ben Eda Söğütlü Bayram. Bu kanalda dizi, film, oyun, kitap incelemeleri yapıyorum ve bunları sanki bir çekirdek kola sohbeti eşliğindeymiş gibi ya da altın günündeymiş gibi samimi bir dille yapmaya çalışıyorum. O yüzden beni ilk kez bu videoyla tanıyorsanız lütfen kanalıma şöyle bir göz atın. Beğenebileceğiniz içerikler olduğunu düşünüyorum. Ve eğer bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olursanız çok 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 sevinirim. Evet, The Hunt for Gollum. Yepyeni bir film. Biliyorsunuz daha önce, yani bunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama Yüzüklerin Efendisi'nin üç ana filmi vardı. Daha sonra Hobbit üçlemesi geldi. Hobbit üçlemesi çok büyük tartışmalara sebep oldu. Yani hayranları ikiye böldü diyebiliriz. Kimi Hobbit'in bir yüz karası olduğundan, e, Yüzüklerin Efendisi evrenine bir hakaret olduğundan bahsetti. Kimi de çok sevip savunmaya devam etti. Onun üzerinden de bayağı bir zaman geçti ve Yüzüklerin Efendisi serisinin bu yeni filmiyle biz Orta Dünya'ya geri dönüyoruz. Bana sorarsanız Eda sen Hobbit hakkında ne düşünüyorsun diye, ben başarısız filmler olduğunu düşünüyorum ama yine de çok <laughs> seviyorum. Yani benim guilty pleasure'larımdan bir tanesi arkadaşlar Hobbit serisi. Gerek Orta Dünya'ya geri dönüşümüz, gerek işte başrol olan Richard Armitage'i çok sevmem. Ya bir sürü sebepten ötürü ben Hobbit <laughs> filmlerini çok seviyorum. Arada açıp izliyorum, keyif alıyorum. Ama böyle tamamen objektif, hiç duygularımı işin içine katmadan izlersem e, tabii ki de Yüzüklerin Efendisi kadar başarılı bir seri değil. Neyse, ama Gollum'dan neler bekliyoruz? Çok önemli detaylar var arkadaşlar. Çünkü e, birçok hayranın çok merak ettiği, yani kitaplarda bile o kadar detaylı anlatılmayan bazı şeylerin anlatılacağı bir film olacak Hunt for Gollum. Ee, hemen onlardan bahsedelim. Efsanevi Gollum karakteri. Yüzüklerin Efendisi'ni de seviyorsanız, Hobbit filmini de seviyorsanız, sevmiyorsanız fark etmez. Gollum karakteri altı filmde de çok başarılı bir şekilde yazılmış, çok başarılı bir şekilde yapılmış, oynanmış diyebiliriz. Ve biliyorsunuz Gollum'un arkasında bir kahraman var, Andy Serkis. Andy Serkis arkadaşlar bu yeni gelecek olan filmin yönetmeni. Evet, Peter Jackson aramızda değil. Andy Serkis, e, Hobbit'in de sanırım yanlış hatırlamıyorsam yönetmenliğini paylaşmıştı. Çok yardımcı olmuştu Peter Jackson'a. Belki de Bazı şeyleri o yönetmişti. Sanırım Hobbit'teki Gollum sahnelerini o yönetmişti. Tam olarak hatırlamıyorum, yanlış bilgi vermeyeyim ama bu filmin yönetmen koltuğunda Andy Serkis, yani Gollum'u canlandıran aktör. Daha sonra işte Avengers'larda da gördük kendisini. Andy Serkis olacak ve yine tabii ki de başrolümüz Gollum olacak. iki bin on dörtte çıkan Hobbit Beş Ordu'nun Savaşı filminden sonra ilk kez Orta Dünya'ya döneceğimiz bu filmin konusu ise şu zamanı kapsıyor arkadaşlar. Hatırlarsanız Yüzüklerin Efendisi şöyle başlıyordu. Bilbo Baggins doğum günü partisinde o gece Frodo'ya yüzüğü bırakıp gidiyordu. Ve daha sonra bu filmde her ne kadar aynı gecenin sabahı gibi gösterilse de aradan, e, bayağı bir zaman geçmişti ve Gandalf gelip he diyordu, bak bu o yüzük, bu tek yüzük, işte senin bunu alıp taşım, taşıyıp Mordor'da yok etmen lazım diyordu. Gollum filmi de, direkt Gollum filmi diyeceğim. Hunt for Gollum söylemek her seferinde çok zorlan-, zorluyor beni. Gollum filminde de arkadaşlar bu hani Bilbo gitti ya, <laughs> ben de niye böyle basit anlatıyorsam. Olsun, herkes anlasın. Gollum, Gollum diyorum. Bilbo, Bilbo gittikten sonra Frodo'ya yüzüğü teslim ediyor. Daha sonra dediğim gibi filmde hemen ertesi gün gibi gösterilen ama aradan bayağı zaman geçirilen o dönemde Gandalf geliyor ve tekrar Frodo ile yüzleşiyor ya. Heh, işte o dönemi anlatıyor Gollum. Yani Yüzük Kardeşliği kurulmadan hemen önce Bilbo Frodo'ya yüzüğü bıraktıktan sonra on yedi yıl sonrasında geçiyor. Öyle söyleyeyim. Yani böylesi daha mantıklı oluyor ya. Bilbo'nun Frodo'ya yüzüğü verdikten sonraki o on yedi yıl sonrasını anlatıyor bir şey Gollum filmi. Adından da anlaşılacağı üzere Gollum'un izinin sürülmesini anlatıyor. Peki Gollum'un izini kim sürecek? Gandalf ve Aragorn. Gandalf, Gollum'un Sauron'a her şeyi itiraf etmesinden dolayı korkuyor. Hani e, yüz, o Frodo'nun elindeki yüzükten şüpheleniyor çünkü Allah Allah tek yüzük o mu vesaire vesaire gibisinden. Ve Gollum'un aranmasını istiyor. Ve Gollum'u araması için de kimden yardım istiyor? Aragorn'dan, Yol Gezer'den. Çünkü çok iyi bir iz sürücü kendisi. Böylelikle Aragorn da Gollum'u aramaya başlıyor. Aragorn. Oo, çok kötü bir espriydi. Aragorn Gollum'un izini sürerken bir yandan da Gandalf araştırmalarına devam ediyor. İşte ay bu o tek yüzük mü? Ay bu nasıl yok edilecek vesaire vesaire gibi araştırmalara başlıyor. Ve Gollum da Mordor'un eline düşüyor ve işkence görmeye başlıyor. Hani seriden çok bildiğimiz ikonik sahne sayılabilecek o sahne var ya, Shire Baggins diye bas bas bağırıyordu ve bu şekilde aslında Frodo'ları ve yüzüğü ifşa etmiş oluyordu.
Bundan sonra da Gollum bir şekilde serbest kalıyor, kaçıyor ve bu sefer kimin eline düşüyor? Aragorn'un, onu arayan e, Aragorn'un eline düşüyor. Daha sonra Gollum ve Aragorn çok tehlikeli elli gün sürecek bir yolculuğa başlıyorlar. E, çünkü Gollum'u güvenli bir yere götürmesi gerekiyor. Şey de bilmiyor, yüzük hakkında ne söyledi, ne söylemedi, bunları ifşa etti mi tarzı şeyleri Aragorn tabii ki de bilmiyor. Ve Mirkwood'da elflerin eline düşüyorlar. Mirkwood'da kim vardı dersiniz? Legolas. Gollum Mirkwood'da da esir tutuluyor arkadaşlar. Ve bu sayede Gandalf artık Frodo'nun elindeki yüzüğün tek yüzük olduğuna emin oluyor Gollum'un anlattıkları sayesinde ve o şekilde gidip koşa koşa Shire'a gidiyor. Diyor ki işte böyle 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 kaç, senin peşindeler. Yani bu filmde izleyeceğimiz birçok olay aslında Yüzük Kardeşliği'nin kurulmasına sebep olacak ve Yüzüklerin Efendisi efsanesinin de doğuşuna sebep olacak. Yani Hobbit'ten çok sonra Yüzüklerin Efendisi'nin ilk filminin <laughs> ilk sahnelerinin arasında bir yerde bu filmin e, şeyi, kronolo- kronolojisi. Filmdeki hikaye anlaşılacağı üzere de yani Gollum'un bakış açısından anlatılacak. Ne Gandalf'ın ne Aragorn'un, hatta muhtemelen göreceğimiz ne Legolas'ın e, bakış açısından değil, e, Gollum'un bakış açısından anlatılacak. E tabii ki de yönetmen Andy Serkis, başrol Andy Serkis, Weta Digital yine işin içerisinde. Gollum'un penceresinden bir hikaye izleyeceğiz ama sadece Gollum'un hani işte ilk yüzüğü buluşu, yani Smeagol hayatını bilmiyorum gösterirler mi emin değilim ama nedense bana gösterecekler gibi geliyor. Ee, Yüzüklerin Efendisi serisinde biz Smeagol'ı görmüştük, kardeşini öldürdüğünü vesaire ama çok detaylı bir şekilde Smeagol'ın hayatını görmemiştik. Bana öyle geliyor ki bu filmde bunu gösterecekler. Ama ondan sonra olay Yüzüklerin Efendisi serisinde izlediğimiz hikayenin görmediğimiz parçalarından oluşacak. Gollum'un iç dünyasını, takıntılarını ve kıymetlimisi olan sevgisini bol bol izleyeceğiz. Peki bu film ne zaman çıkacak arkadaşlar? on yedi Aralık iki bin yirmi yedi. Aslında iki bin yirmi altı diye duyurulmuştu. Fakat daha sonra Andy Serkis açıklama yaptı. Bir sene geriye attı ve yeni vizyon tarihi on yedi Aralık iki bin yirmi yedi. Şöyle güzel bir detay var. Yüzüklerin Efendisi serileri de Aralık ayında on yedi, on yedi Aralık, on sekiz Aralık, on dokuz Aralık gibi tarihlerde çıkmıştı. Aslında birazcık, e, eskilere de bir gönderme yapılıyor vizyon tarihiyle ilgili diye düşünüyorum ben ve birçok fan. Aynı zamanda iki bin yirmi altının Ocak ayında, önümüzdeki Ocak ayında da, e, film çekimlerine başlayacaklar. Şu an Andy Serkis'in yaptığı açıklamaya göre senaryo henüz Tam bitmiş halde değil. Ocak ayına kadar bitirirler. Ocak ayında çekmeye başlayacaklar. on yedi Aralık iki bin yirmi yedide de bu filmi izleyeceğiz. Ve şöyle de güzel bir detay olacak. Çok uzun zamandır yani sanırım Barbie ve Oppenheimer'dan beri iki tane iddialı filmin aynı anda aynı dönemde vizyona girdiğine tanık olmamıştık. Bu dönemde olacağız. Çünkü Star Wars filmi de o dönemlerde vizyona girecek diye konuşuluyor. Şimdi Star Wars da çok köklü ve çok büyük fan base'i olan bir seri. Yüzüklerin Efendisi de öyle ve bunların yeni filmleri aynı dönemde çıkacak. Bakalım vizyonda nasıl bir kapışma olacak? Bakalım vizyonda hangisi diğerine takla attıracak? Tahminim o ki Yüzüklerin Efendisi bu yarışı kazanacak. Neden? Ya Star Wars'un daha az fanı olduğu için söylemiyorum bunu. Star Wars'un daha çok filmi olduğu için artık yani e, geldi. <laughs> Çekimlerin yine büyük ölçüde Yeni Zelanda'da yapılması planlanıyor. Çünkü yani <laughs> bütün fanlar biliyordur ki Yeni Zelanda eşittir Orta Dünya olmaya başladı. Daha önceki altı filmde Yeni Zelanda'da çekildi. Yine oranın müthiş kırsalını, müthiş görselini doya doya yaşayacağımız bir deneyim olacak diye düşünüyorum. Umarım lütfen Hobbit'te yaptığınız gibi çoğunluğu yeşil perdede sahneler izletmeyin bize. Bol bol kır görelim, bana yeter. Yani Hobbit'te o kadar çok yeşil perde çekimi yapıldı ki hem çok çiğ durdu hem de yani Gandalf oynayan Ian McKellen artık en son ağlamış adamcağız. Yani bomboş şeylere bakıyorum, e, yeşil perdeden, stüdyodan bıktım diye açıklama yapmıştı. Umarım dediğim gibi daha doğal duracak, Yeni Zelanda'nın kırını, güzelliğini gösterecek sahneler görürüz diye düşünüyorum. Weta Digital lütfen. Yani Gollum'u tabii ki de C G I yapmak zorundasın ama her şeyi de C G I yapmak zorunda değilsiniz. Böyle bir iddiaya kalkışmayın. Hem paranız cebinizde dursun hem biz izleyiciler olarak gayet keyifli zaman geçirelim. Ki ben bu konuda umutluyum birazcık. Çünkü Andy Serkis'in yakın zamanda yapmış olduğu bir açıklama var. Açıklamada da şöyle diyor. Sevgili dostlarım Peter, Fran ve Philippa ile birlikte Yeni Zelanda'daki film ailemiz ve Weta ekibiyle yeniden bilinmeyene doğru yola çıkma zamanı geldi. Peki burada bahsettiği Peter, Fran ve Philippa kim? Peter Jackson, Fran Walsh, Philippa Boyens. Arkadaşlar, Oscar'lık isimler bunlar. İlk filmin çekirdek kadrosu isimler. Bu üç isim bu filmin yapımcılığını üstleniyor. Warner Bros'un yaptığı açıklamaya göre de bu üç isim filmin hemen hemen her yerinde, e, etkin olacak, müdahale edecek. Evet, yönetmen Peter Jackson değil, evet senaryo Peter Jackson'a ait değil ama Peter Jackson her zaman orada Andy Serkis'in ensesinde duracak gibi görünüyor. Yani çünkü kolay da değil arkadaşlar. Sen altı tane film yapmışsın. Yüzüklerin Efendisi'ne hayatını adamışsın. Çok büyük bir fanboysun. Andy Serkis senaryoda ve işte, e, yönetmenlikte Bakıyorsun yani <laughs> ne bileyim ya, çocuğunu başkasına vermişsin ve on, o onu parka götürüyormuş gibi bir hissiyat adamda uyanabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama e, Yüzüklerin Efendisi'nin çekirdek kadrosu da baya baya bu projede dahil olacaklar. Bunu biliyoruz. Pardon, yanlış söyledim arkadaşlar az önce. Dilim sürçtü, kusura bakmayın. Andy Serkis bu filmin senaryo ekibinde değil. Yani tabii ki de müdahalesi olur, yönetmenliğini yapıyor adam ama e, senaryosu kim tarafından yazılacak biliyor musunuz? Az önce söylediğim üç ismin ikisi tarafından. Kendisi orijinal Yüzüklerin Efendisi senaristlerinden biri olan Philippa Boyens bu filmin senaryosunu üstlenecek. Aynı zamanda Fran Walsh da senaryoda görev alıyor ve bunlar da yetmiyor. Daha taze kan almak istemişler. Taze kana ihtiyacımız var bizim demişler. Ve o yüzden Phoebe Gittins ve Artie Papageorgiou da senaryo ekibine dahil edilmiş. Yani ortada bir kombinasyon var. Yüzüklerin Efendisi'nin çekirdek kadrosu ve yeni isimlerle beraber harmanlanmış güzel bir senaryo olacağını ben düşünüyorum. Ben her zaman umutluyum. Filmin senaristi <laughs> Philippa Boyens demiş ki arkadaşlar, Empire dergisine verdiği bir röportajında Bilbo'nun doğum günü partisi ile Moria madenleri arasındaki dönemi kapsıyor. İnanılmaz bir yaratığın bakış açısından anlatılan çok yoğun bir hikaye izleyeceksiniz. Yani bakalım, her şey elinizde. Bu seriyi çok iyi bilen, zamanında çok güzel işler yapmış bir ekibiniz var. Weta Digital'sin bir sürü param var. Gollum karakteri zaten en başından beri çok güzel yapılmıştı. Gollum başrolünde var. Yani elinde çok güzel bir film çıkartmak için birçok imkanınız var. Bakalım ne yapacaksınız? Peki arkadaşlar, gelelim oyuncularına, oyuncu kadrosuna ve karakterlerine. Bu filmde hem eski seriden hem yeni hangi karakterler olacak? Gollum dememe sanırım <laughs> gerek yok. Gollum kesinlikle olacak. Andy Serkis tarafından canlandırılacak. Bu arkadaşlar maalesef ki kesinleşmiş tek oyuncu. Ama şimdi hikayede Gandalf var, hikayede Aragorn var. E, Mirkwood'da geçeceği için Legolas'ın sağdan soldan bir yerlerden olacağı söyleniyor. Her ne kadar Hobbit'te Legolas'ı mahvetseler de belki burada bir imajını toparlarlar. Gerçi geldi artık Orlando Bloom bin beş yüz yaşına ama e, <laughs> e, Legolas'ın olma ihtimali var. Ama arkadaşlar hiçbiri kesinleşmiş değil. Fakat onların dahil olma ihtimali çok yüksek. Ian McKellen tarafından gelen, o cepheden gelen haberler birazcık umut verici. Çünkü kendisi iki bin yirmi dört yılında bir röportaj vermişti ve Gandalf rolüne dönmeyi sıcak baktığını söylemişti. Yani adama tekrar gidip de ya Gandalf olur musun tekrar derseler muhtemelen kabul edecek. Ama az önce işte Orlando Bloom'a laf ettim. Ian McKellen ondan kaç yaş büyük. Yine de ustamızdır. Yine de ben eminim ki eğer dönerse oradaki bütün oyunculara, e, oyunculuk resitali gösterir.
Gandalf'ı başka birisinin oynama ihtimalini düşünmek dahi istemiyorum. Ben bu konularda çok katı bir fanım arkadaşlar. Özellikle bazı karakterleri başka kimse oynayamaz gibi gelir bana her zaman. Gandalf da bunlardan bir tanesi. Ben kimseyi Gandalf olarak izlemek istemiyorum. Kimseyi. Yani Ian McKellen dönecekse yapsınlar, güzel. Dönmeyecekse ama o zaman nasıl yapacaksın hikayeyi? Çünkü hikayenin temelinde Gandalf var. Yani döndürürler ya. Galiba Ian McKellen gelecek arkadaşlar. Kesinleşirse yine kanalda videosunu zaten yaparım. Daha sonra Aragorn. Mesela ben Aragorn'u başkasının da oynayabileceğini düşünüyorum. Her ne kadar istemesem de. Yani ben tabii ki de yine Viggo'nun oynamasını isterim. Ama hani oynamazsa bir Gandalf'ın olmayacağı kadar beni hayal kırıklığına uğratmaz. Yeter ki iyi bir oyuncu olsun, iyi bir senaryo yazılsın. Onun da döneceği konuşuluyor. Onunla ilgili de bir e, şu an bir veto yemiş durumda değil. Galiba Aragorn da dönecek arkadaşlar. Bir de adamı da bayağıdır hiçbir yerde izlemiyoruz. Yani onun da bu işe ihtiyacı olabilir. İnşallah vardır lütfen. <laughs> Hatta arkadaşlar Viggo ile bizzat Peter Jackson ve Andy Serkis konuşmuş, konuşmaya gitmiş. Ya lütfen Aragorn oyna diye. Ama henüz bir açıklama gelmemiş. Henüz bir onay veya red yok ortada. Umarım Peter ve Andy onu ikna ederler diye düşünüyorum. Güzel olur ya. Hani yıllar sonra adamı Aragorn olarak izlemek. Tamam, Hobbit filmleri geldi. Biz Gandalf'ı Hobbit'te de gördük ama bayağıdır Aragorn'u görmüyoruz. Bence çok tatlı bir detay olur. Ve bu filmin fragmanı çıktığı zaman düşünsenize Aragorn falan yeniden döneceğini duyurmaları bile adamlar için çok büyük bir gişe garantisi diyeyim size. Ama zaten her türlü Yüzüklerin Efendisi başına yazdıktan sonra her türlü gişem var ama yani daha fazla hype olur. Bence Peter Jackson ve Andy de birazcık buna uğraşıyorlar. <laughs> Gerçi belki Viggo'yu da seviyorlardır. Şimdi günahlarını almayayım. Daha sonra Orlando Bloom, Legolas. Bu saydığım üç isim arasında dönüşü, yani dönüş ihtimali en güçlü isimler arasında Orlando Bloom. Çünkü kendisiyle görüşmüşler. Hatta işte ne bileyim dijitalde gençleştiririz falan konuşmaları bile yapılmış. Ama şu an stüdyo tarafından evet Orlando Bloom Legolas rolüyle geri dönecek tarzında bir açıklama olmadığı için ben size bunu şu an <laughs> söyleyemem. Yani şimdi derim ki evet Orlando Bloom olacak gelecek derim. Olmaz. E, sonra iki bin abonem bana saldırırsa ben ne yaparım? <laughs> Bu arada lütfen artık üç bin abone olalım. Lütfen. En çok ben hak ediyorum ya. <laughs> Neyse, Orlando Bloom'un döneceğine dair çok güçlü işaretler var ama henüz bir resmi açıklama yok. Çünkü arkadaşlar Andy Serkis bu konuda çok ketum davranıyor. Bir açıklaması var. Bazı eski tanıdık yüzleri göreceğiz diyor ama bunların kim olduğunu size söylemeyeceğim diyor. Ya umarım bu ortaya attığı insanları heyecanlandıran açıklamanın altı boş kalmaz. Bakalım kimler geri dönecek, bunu da e, Merakla bekliyoruz. Ama maalesef stüdyoda her zaman hazırlıklı. Eğer bu üç saydığım oyuncudan hiçbiri dönmezse veya biri veya ikisi dönmezse yeniden auditionlarla bu karakterleri canlandıracak oyuncular seçilecek. Ben istemiyorum ya. Ben bu konularda çok ketumum ya. Mesela şimdi Harry Potter dizisi çıkacak ya. Harry Potter e, dizisinin oyuncuları açıklandı. Bununla ilgili videom var kanalda zaten. Ben çok pozitifim. Evet, hepsini de çok yakıştırdım birçoğunu yani. E, ama yani gönül istiyor ki Emma Watson da kardeşim gitsin yirmi yıl öncesine dönsün ve küçük Hermione'yi o canlandırsın yine. Ben bu konularda gerçekten faşist düzeyde ketumum yani. Ee, o yüzden ben istemiyorum yeni. Hani bazen oluyor çocukluklarını veya gençliklerini gösterdikleri serilerde yeni oyuncular oluyor ama e şimdi sen Aragorn'u Yüzüklerin Yüzük Kardeşliği toplanmadan hemen öncesini göstereceksin. Ben o Aragorn'u görmek isterim. Gandalf Hobbit'te de göstermişsin kaç sene öncesinde. Bu dönemde de aynı Gandalf'ı görmek isterim. Legolas zaten elf. Yine Legolas'ı görmek isterim. Ama tabii ki de güzel görmek isterim. Mesela beni şu çok endişelendiriyor arkadaşlar. Orlando Bloom'u gençleştirmek için C G I yöntemine başvuracaklar ya. Nedense e, Justice League filminde bıyığını sildikleri Henry Cavill gibi bir görüntü olacakmış gibi bir hissiyat var içimde. Tabii ki de işte Weta Digital bu konularda çok daha iyi ama birini C G I ile gençleşmiş bir şekilde oynaması, yani nasıl mimik yapacaksın ki? Ne kadar iyi oynayacaksın? Ay sanki Legolas ilk filmlerde çok iyi mimikleriyle meşhur olmuştu. Neyse. <laughs> Audition kapıları da açık arkadaşlar. E tabii ki de aynı zamanda da bu film sadece bu dört karakter üzerinden anlatılmayacak. Yani yeni karakterler de mutlaka olacak. Bana öyle geliyor ki Warner Bros. Gün sonunda yine gençleri kafalamak için ortaya bir aşk hikayeleri, aşk üçgenleri falan atar gibi geliyor. Hobbit'te gördüğümüz gibi elf cüce aşkı gibi. Yani Warner Bros. Bir Warner Bros'luk yapacak gibi geliyor bana. Hani oraya bir Z kuşağı bir oyuncu koyup hiçbir Yüzüklerin Efendisi hayranının umursamayacağı ya da sevmeyeceği bir hikayeyi bize anlatacaklarmış gibi geliyor. Bilmiyorum ne yaparlar. Ama içimde böyle bir hissiyat var benim yani. Orada bir yerden bitme bir çift görecekmişiz gibi hissediyorum. İnşallah bu olmaz. Sadece Gollum'a ve o dünyaya e, şey yaparız, odaklanırız. Evet arkadaşlar, bu zamana kadar açıklanan ve bildiğimiz bütün bilgiler bunlar. Siz Yüzüklerin Efendisi'nin yeni filmi olacak Hunt for Gollum, Hunt for Gollum muydu? Pardon. Hunt for Gollum hakkında ne düşünüyorsunuz? Beklentileriniz neler? Veya işte Yüzüklerin Efendisi serisi veya Hobbit serisiyle ilgili düşüncelerinizi de e, söyleyebilirsiniz. Aşağıda ben yorumlarınızı çok merakla bekliyorum. Okumayı çok seviyorum yorumları. Aynı zamanda dediğim gibi beni ilk kez bu kanalda e, tanıyorsanız, bu kanala ilk kez denk geldiyseniz lütfen kanalıma abone olup bana destek olun. E, lütfen, lütfen, lütfen.
<laughs> Artık yeni gelişmelerle ilgili videolar çekerim. O yüzden eğer Yüzüklerin Efendisi hayranıysanız takip etmeniz, abone olmanız daha da önem arz ediyor şu andan itibaren. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Filmden beklentilerim yine yüksek ama ben e, Pollyanna bir fangirl'üm, yapacak hiçbir şey yok. Hayal kırıklığına uğrayacaksak da iki bin yirmi yedi yılında uğrarız ama o zamana kadar içimde umutlar yeşertmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.